Popstar 2013'e hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Popstar 2013'te artık 6. haftayı geride bıraktık ve işte bu serinin tam da ortasındayız. Stüdyomuzdaki izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki ekran başındaki siz değerli izleyicilerimize de. Bildiğiniz gibi 16 yarışmacıyla başlamıştık bu yolculuğa ve bu hafta 11 yarışmacımız yine düetlerle karşınızda olacak. Geçen haftanın... Hoş geldiniz efendim. Süper ya. Güzel gerçekten, değerli. <laughs> Bana sürpriz oldu. Güzel de bir sürpriz oldu gerçekten. Böyle mi karar aldınız?
Hiç böyle karar almamıştık.
Tamam, okey.
Böyle spontane gelişti.
Herkes çıkınca çıkalım mı?
Biz de diyoruz ki niye kıyamet <laughs> kopuyor ortaçta?
Bilmem, anlamadım. Ben de arkamda.
Biz asansörde bekliyoruz. Kıyamet kopuyor, bir alkış. Ben de diyorum ki Demet görüyorsun değil mi bak. Yani bizi ne kadar seviyorlar. Meğerse Bülent Hanım'la Orhan Gencebay çıkıyor. <laughs> Yani arkadaşlar çok teşekkür ederim. 20 senelik meslek hayatımda hiç olmazsa alkışlandığımı bir kere daha gördüm. Ama yeri bendeymiş. <laughs> Ama tabii ki, tabii ki öyle olmalıydı zaten. Bizi yanlışlıkla asansöre koymuşlar Orhan abi. Yanlışlıkla yani.
Siz de espri yapıyorsunuz ama bence bu espriler sahi zannedilebilir bazen. Hoş, muhterem izleyiciler hiçbir zaman öyle bir şeyi zannetmezler ama zat halinizde bu Türkiye Cumhuriyeti hudutları dahilinde hakikaten çok kıymetli bir elemansınız.
Çok teşekkür ederim Bülent abi.
Aa
Sağ olun.
Değerinizi herkes biliyor.
Sağ olun. Sağ olun.
Herkes
Hocam
Demet Hanım bir şey söylemeyecek misiniz?
biliyor.
ben.
Zat haliniz de öyle. Zat haliniz de öyle.
Teşekkür ederim.
Efendim, hepiniz o yüzden bu konuda lütfen mütevazı olmayınız.
Ha, tamam.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Halkımız gerekeni yapıyor zaten. Alkışını harika bir şekilde gösteriyor Serdar.
O kadar kadirşinaslar ki.
Demet sizleri çok seviyor.
Sağ
Biz çok seviyoruz.
Her türlü hataları, günahları, kusurları
olun, teşekkür ederiz.
Her zaman aslanlar gibi.
örtüyorlar. Ben olsam acaba yapabilir miydim zannetmiyorum. Ama mevzu açılmışken söyleyeyim. Buradaki bulunan muhterem izleyicilerin şahsında şunu söylemek isterim. Yıllar 42 sene ben 50, 55 mi 50 mi
6 yaşımdan beri müzik insanıyım.
gibi efendim muhterem arkadaşım hakeza öyle. Tabii ki insanız. Dört dörtlük olan, kusursuz olan Yaradandır Yüce Rabbim. Biz insanlar beşer şaşar. Nice hatalarımız, kusurlarımız vardır. Ben şahsım olarak şahsen öyleyimdir. Efendim onları bile hep örten, efendim kabul eden, yüreklerinizde o sevgilerinizi hiç eksik etmeyen bir yapınız var. Medyonu şükranım, haklarınızı helal ediniz hepiniz efendim.
Helal olsun.
Hepiniz.
Bravo.
Hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize de. Eğer siz de hazırsanız zaten programı açmıştık. Böylece açmış olduk diyelim.
Bu hafta Avrupa seyahati var mıydı?
İlk yarışmacı yoktu efendim. <laughs>
Beni de götürün.
Ne zaman isterseniz efendim, seve seve.
Evet, gelmek istiyorum.
Bülent Hanım o sevgili yapmış o yüzden sevgiliyle gidiyor bence.
Seve seve.
Yapsın, yapsın.
Yeni aşk. Taze kan.
Yakışır. Evet, evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Seve seve. Nereye gidersek her zaman yanımızdasınız zaten.
Teşekkür.